Bırakıyorum ve gidiyorum ben yavrum. Alican. Hadi gidiyoruz artık Alican'cığım. Alican, dinler misin beni lütfen artık? Ama tamam artık, güneş çok fazla dışarıda. Tamam hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi oğlum.
Evet, sayın seyirciler, şimdi oğlunu aldı, Ama ülkem için her zaman buradayım. Atatürk için buradayım. Onun bana bıraktığı her şey için buradayım.
Peki anne engeline takıldı biraz eylem. Hava sıcaktı.
Evet. Evet. Olsun. Hiç problem yok. Yine de buradayım. Yine de buradayım. Buradan çıkış yok.
Peki. Kaç yaşındasın?
on beş yaşındayım.
Adın nedir?
Alican. Çok teşekkür ederim.
Peki, sağ ol Alican.
Sağ olun.
Aa.